Şimdi yolumu değiştirdim. Niye değiştirdin diyeceksiniz. Bu Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir sünnetidir. Yani nasıl diyeyim? Bu yoldan yani geldiyseniz öbür yoldan geri dönün diyor. Bunu yapamadım Tekir'de. Tek yolumuz vardı. Yani iki yol vardı da <coughs> yerin altında bir mescidim vardı. Bu mescidin iki yolu vardı. Bir yukarıdan aşağı. Ben o yolu kullanmıyorum. Aşağı iniş yolunu kullandım. Orada iki kurşun yarası aldım. 60 kişi. Bugün yani bu vatanseverler gidip oradaki kurşun izlerine baksa ya bu yani kuş olsa bu pusudan kurtulamaz der. İki kurşun yarası aldım. O zaman 60 kişi ellerine de geçsem diri diri ormana gömecek. Suçun günahın ne diyeceksiniz? Devletimi, milletimi, vatanımı satmadım. Bütün suçum günahımı. Bakın şu bizim apartman. Bak size göstereyim. Apartmanlar ne güzel beni takip ediyorlar. Gördünüz mü? Bakın yan tarafı vadi. Gördünüz mü? Bak <laughs> yan tarafı uçurum. Şu uçurumu kontrol ediyordum. Tekrar kare kare göstereyim. Bakın gördünüz mü? Uçurum bak. Vadi bak. Aşağısını göstereyim. Bak vadi. Bak kayalar da yuvarlanmış depremde. Bizim yönetici dedi abi sen ne yapıyorsun dedi 2020 yılı. Dedim ya böyle böyle bir durum var işte Alanya'da zalimler son yerimizi dağıttı işte dünya sıfırlayacak yani Allah rızası için hizmetler olacak. Siz bir hipnozun altında kurtulacaksınız. Siz bilmeyeceksiniz Allah rızası için sizin sadakalarınızı veren var. Aslınızla özünüzle buluşup bütünleşeceğiz. Gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle hakikat ortaya çıkacak. İşte orayı zalimler dağıttı. Şehitlerimizin ahına karşılık fay hatları yük yükleniyor dedim. O beni kafası kırık zannetti. Deli zannetti. Allah kimsenin başına vermesin. Doğru bak gördünüz mü? Göstereyim binayı. Hı. Binayı gördünüz mü? Ha. Uçurumun kenarında. Adam iş bir firmasını dağıtıyor. Aklını oynatıyor. Kafası aklını oynatıyor. Sıyırıyor. O da beni öyle zannetti. Düşünün bayrakları biliyor, Alanya'yı biliyor, firmayı biliyor. Ben söylüyorum diyorum çok ağır bela musibetler gelecek işte. Dünya yük yükleniyor, büyük bir deprem olacak. Bu bina kayar mı kaymaz mı onu kontrol ediyorum. Sonra bana deli gözüyle bakıyor. Hatta herkese de deli olduğumu söylüyor. Süleymancı cemaati işte firmasını dağıtmış. Kafayı bozmuş, kafayı sıyırmış. Ya ben üstümü başımı yırtmıyorum. Ne gelmişim burada bile bayrak yapmaya çalışıyorum. Utanmanız gerekmiyor mu? Müslümanız, vatanseveriz demek diye. Neyse.
Her yerde olduğu gibi. Ondan sonra beni tanıyanlar oldu. Siirt Tilo'da inzivada çıkan kişi Fethullah Gülen değil de ben. Ondan sonra konu anlatıldı. Bu adam ehli küfre boyun eğmediği için bunlar bu vatanın gerçek bekçileri. Yani vatan hainlerini gördüğü yerde tanıyorlar, ne yaptıklarını biliyorlar. Vatan hainlerini. Anladınız? Ondan sonra burayı terk etmek zorunda kaldım. Bu depremde büyük bir hasar görmüş bina. De büyük bir ihtimal. Kimse bana bir şey söylemesine gerek yok. Bu kolonlar forslaşmıştır. Çünkü bunun altı kara kil. Yumuşak bir zemin olsa o sallantıda forslaşmaz kolonlar. Ama alt zemin sert olursa o binayı, kolonlarını tuz, yani o binayı tuz buz eder. Olmasa dahi kolonlar forslaşır. Bu da ne demek oluyor? Küçücük bir hadisede darmadağın olur. Niçin benden rahatsız oldukları belli olur. Görüntü insanı aldatır. Ama hakikat ucu bucağı olmayan bir okyanustur. Niyeti iyi olan insanlar iman cevheriyle başkalarının 100 yılda yapamadığını onlar bir dakikada tararlar, bütün bilgileri alırlar. O bilgileri insanlık adına kullandıkları için o ilimleri sınırsız. Örneğin bir bayan ne kadar kötü olursa olsun, ateşin içinde olsun. Değer ver, o da bilsin, sadece bilsin. Cenab-ı Allah'ın emriyle o iğrenç ortamdan çıkıyor, tertemiz, gönlünde bir gül açıyor. Bu sefer insanlığa hizmet ediyor. Dinimizin yüceliğine bakın, bitmiş hayata hayat veriyor. Küfür günahtır ama ben etsem iyi olur. Bakın size şeyi de göstereyim. Gidelim, 12. kata kadar gidelim. Korkmuyorum. Neye korkacağım? Korkacağım. Korkanlar vatansever olamazlar. Size korkunç bir şey göstereyim. Biz hani diyorum ya, siz acaba diyorsunuz bu adam bu kadar olayı bir günde yaşaması, hafızası imkansız, kaldıramaz. Bizim hafızamız 1 gigabayt küçücük bir senaryoyla karşılaşıyoruz. Birbirimizi öldürüyoruz, kesiyoruz, asıyoruz, evimiz, iş yerimiz darmadağın oluyor. Çoğumuz akıl hastanesine, kimimiz mezara, kimimiz cezaevine. Bu adam nasıl şey yapıyor bakın. Size göstereyim. İnanmazsınız yani. Öbür sitede vardı. Siteler yok edilmesinin nedeni zaten görüp ayıkmayasınız diye. Çünkü olaylar zuhur ettikçe Olaylar zuhur ettikçe deliller yok oluyor. Yani ne? Bir hipnozun altında ayıkırsınız, 10 tane vatansever gelirsiniz diyerekten bunlar korkuyorlar. Ve buğdaylarımızı atmışlar veya yakmışlar. Geçen hafta buradaydım. Burada da şey vardı. Komple. Burada da biber vardı. İnşallah yakmamışlar. Biberleri buraya çıkarmışlar ama buğdayları atmışlar herhalde. Çünkü geçen geldiğimde buğday orada duruyordu. Videoda da paylaştım, olayı da anlattım. Şurada toplamaya gittik. He, buğdayı burada paylaştım diye götürüp şey yapmışlar. Şuradan topladım geldiğimde 2020'de. Şu karşı taraf adliye. Stadyum. Bakın öbür site kapanırken burada buğday vardı. Biz buraya geldiğimizde şurada adam Siirt Pervalili beni tanıdı. Buradakilere söyledi. Aynı anda harekete geçtiler. Bu biberler aradaydı. Buğday da oradaydı. Bilmediğim bir şeyde kimsenin vebalini alamam ama bakalım nerede. Çıkar ortaya. Geçen hafta buradaydı. Poşetlerle birlikte yok. Yani bir yere kaldırıldı. Bilmediğim bir olayda kimsenin günahını vebalini alamam. Ama bildiğim bir şey de söylerim. Geçen sitede olayı anlattım işte, biz oraya buğday toplamaya gidiyoruz. Oradaki bekçi beni tanıyor. Siirt Pervarili. Şeyh Müşerref Hazretleri benden bahsetmiş. Dile kolay 93. İşte bu inzivada çıktı diyor. Bütün vatan hainleri, münafıklar, bu adam birdenbire fırtına gibi çıktı. Bundan korkuyorlardı. Hatta o dönemde rahmetli Necmettin Erbakan'ı harcayabilmek için Ali Kalkancı'ya icazeti bile bunlar verdiler. Orada ona baskı uygulayıp, askeriyenin baskısı, FETÖ'cüler var ya, onu harcayıp onun parasını, gücünü alıp başa gelip bu ülkeyi yok etmek için. Sosyal medyada paylaştım. <laughs> Yani diyorum ya, günde 40 tane senaryo üretiyorlar. Neyi paylaşırsam onu durduruyorlar. 40 tane senaryo, bunalıma girdim. O yüzden bu senaryoları paylaşıyorum ya. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.
Geçen ben dediler ya bu bölgede bir şeyler var, oraya gitmezsen iyi olur falan da. Allah oğlum bir yer mi bıraktılar? Nereye gitsek kovuyorlar. Nereye gitsek kovuyorlar. <laughs> Sırf gelir ve rant için. Zaten belliydi o. <laughs> Dedim ben bu hafta gidip buğdaylarımı kurtarayım. Bayrak yapımı var ya. Türk bayrakları için topladım. 2020 2024'e girdi. 4 seneden beri yerinde. Düşünün. Bu ülkeye bir şey olmasın diye gayret gösteren adam hiçbir yerde barındırılmıyor. O zaman siz hiçbir yerde yeriniz yok. Vallahi hiçbir yerde yeriniz yok. Ne dünyada ne ahirette. Zaten şehitlerimiz feryat ediyor. Niye? Onların ahına karşılık, Erzin'de yaptığınıza karşılık Cenab-ı Allah büyük